Ahmet Konanç, Radyo Gol. Öncelikle hocayı tebrik ederiz. Sayın hocamızın dün bir cümlesi vardı. Fenerbahçe taraftarının Avrupa maçlarında burada harika bir ambiyans yarattığını duydum diye. Yarın göreceğiz demişti. Bugünkü taraftar ambiyansı ile ilgili Sayın Mourinho neler söyleyecek?
So congratulations for the victory. Yesterday in the press conference you said something like you heard that Fenerbahçe fans create a fantastic atmosphere in your European matches and you wanted to see if it was true or not. So what is your opinion today about the atmosphere that they created?
The atmosphere was really good. There was a period in the first half where the team was not playing well, where you cannot expect the stadium to be on fire, but they kept supporting, which is important. They had one negative reaction to one or two actions of one specific player, and the only thing I want to say is that we feel it like the reaction was to all of us, because we are a team, we are a group that works together for about 6 weeks now. So when there is a reaction to one of us, we feel it as is to all of us. I respect. That's part of football. I respect. But if I can ask something, I will ask. Support everyone, because when you support everyone, you support Fenerbahçe. But fantastic atmosphere, beautiful, beautiful atmosphere. The pitch improved a lot. The grass against all was really bad, but in this period improved, allow to play good, good passing football. But the game was difficult. The game was difficult. You concede a goal in the first shot, then it's 4-4, and then the game is difficult. Then also for me, everything became difficult when I made the change with Fred. Then I lose a slot. When you are in a result where it's possible the extra time to happen, I cannot just wait slots, making changes, and then it's difficult to manage the game. So it was even difficult for me to make changes. I wanted to make early, but I had to wait. I had to save my options in case of extra time. But in the second half, the team was strong. After the 1-1, they couldn't have a reaction, because after the 1-1, then we were in the game. We had control.
The guys that come from the bench, they come well. Ismail, Mert, Muldur, Kahveci, they come well. They give a contribution. So as I was saying yesterday, it was a game to survive because we are in a difficult situation with players coming from Euros late and so on. But we did survive, and now we have one more week of work to prepare the next one.
Atmosfer gerçekten çok güzeldi. İlk yarıda aslında takımın çok iyi gitmediği bir dönem vardı ki o tarz zamanlarda taraftarın çok ateşli olmasını beklemezsiniz. Ama bizi desteklemeye devam ettiler ki bu bizler için çok önemliydi. Sadece bir tane negatif bir konu vardı. O da bir iki aksiyonda spesifik bir oyuncuya bazı tepkiler oldu. Bu tarz tepkiler olduğu zaman biz bu tarz tepkilerin hepimize yapıldığını hissediyoruz. Çünkü biz bir takımız. Yaklaşık 6 haftadır birlikte çalışıyoruz ve belirtmiş olduğum gibi bir oyuncuya reaksiyon gösterildiği zaman biz bunu hepimize yapılmış gibi hissediyoruz. Tabii ki taraftara saygı duyuyorum. Bu futbolun bir parçası ama eğer onlardan bir şey isteme şansım varsa herkesi desteklemelerini istiyorum. Çünkü herkesi desteklemeleri demek Fenerbahçe'yi desteklemek demek. Bugün harika bir atmosfer vardı. Çok güzel bir atmosfer vardı. Aynı zamanda zemin de iyileşmişti çünkü kısa bir süre öncesine kadar zemin çok iyi durumda değildi. Kötüydü ama bugün zemin biraz daha iyiydi. Bu da iyi bir pas futbolu oynamamızı sağladı. Maç zor geçti bizim için. İlk şutta golü yedik ve genel sonuç 4-4'e geldi. Bizim için işler zora girdi ki Fred'i de çıkarmak zorunda kalmak değişiklik hakkımı kullanmam anlamına geldi ki ekstra uzatmalara gitme imkanı olan bir maçta oyuncu değişikliği haklarınızı bu kadar çabuk kullanmak istemezsiniz. Daha iyi yönetmek istersiniz. Daha erken değişiklikler yapmak isterdim ama bir hakkımı erken kullandığım için birazcık daha idare etmek ve beklemek istedim. İkinci yarıda takımımız güçlüydü. 1-1'den sonra artık rakip takım bir reaksiyon gösteremedi ve maçın kontrolünü tamamen elimize aldık. Yedek kulübesinden gelen oyuncuların katkısı iyiydi. İsmail, Mert, Mert Müldür, Kahveci, bunların hepsi oyuna girdikten sonra bize katkı. Dün basın toplantısında bu bir hayatta kalma maçı demiştim ki içinde bulunduğumuz zor durum sebebiyle geçerli bu. Çünkü Avrupa Şampiyonası'ndan geç katılan oyuncular oldu ama bugün istediğimizi başardık ve hayatta kalmayı becerdik. Şimdi önümüzdeki maça hazırlanmak için bir haftamız var.
Talha Arslan Maçkolik. Dün size bir soru sormuştum. Avrupa Kupalarının elemelerinde oynadığınız bütün karşılaşmaları kazanmıştınız diye. Bu istatistiğiniz devam ediyor. Neler söylemek istersiniz? Bir de o maçları evde baktı mı? Ben söyleyebilirim.
So yesterday in the press conference, I asked you a question saying that you have never lost a qualification game in your career, and you asked me those matches.
I forgot Tottenham.
Tottenham'ı unutmuşum. If you could check that. And also you keep on winning all the qualification games that you play because you won 2 out of 2 here. So what would you like to say about this, keeping winning all the qualification games in your career?
I don't want to win every match. I want just to qualify. So if today is 1-1, I would be happy with the 1-1. We won, but it was not because of me. It was because of the players. It was because of the fans. And I have to say that we won against a very good team. I want to congratulate them because they gave us a very difficult match. Good coach, good organization. They changed the dynamic as to try to make it more difficult for us. I wish them good for Europa League.
Ben her maçı kazanmak istemiyorum. Ben tur atlamak istiyorum. Dolayısıyla bugünkü maç 1-1 bitmiş olsaydı da mutlu olurdum. Bugün kazandık ama benim sayemde değil, oyuncularımız sayesinde ve taraftarlarımız sayesinde bugün iyi bir takıma karşı kazandık. Onları da tebrik ediyorum çünkü bize çok fazla zorluk çıkarttılar. İyi bir hocaları var. İyi organize olmuş bir takım ve bugün de maç içerisinde, bugünkü maçta bazı dinamiklerini değiştirdiler bize karşı zorluk yaratmak için. Onlara Avrupa Ligi'nde iyi dileklerimi sunuyorum.
Selin Hanım.
Selin Koca, Türk Spor Dijital. Öncelikle tebrik ederim. Yeni transferler, sakatlıktan dönenler, henüz hazır olmayanlar ve yeni hocasıyla ilk resmi maçlarına yeni yeni çıkan bir Fenerbahçe. Jose Mourinho'nun aklındaki oyunu izletebilmek için ne ihtiyacı var bu takımın?
So first of all, congratulations for the victory. You have some new signings, some players coming back from the injury, some players who are physically not ready. So they are trying to play step by step. How much time is needed for team to perform the level that you want?
It's difficult to say, football, rocket science. Players are different players. En-Nesyri didn't train with the team yet. He's doing individual work. Today, Saint-Maximin didn't play. Aydin didn't play. Ismail come from the bench. Kahveci come from the bench.
Step by step. It's difficult to say when, but every week that we have of work should be a week to improve the players and to have more solutions. Today, for the first time, we have an injured player, which is something that we didn't have yet. So now Fred has a problem. Let's see for how long, but I can imagine that for the next round, I can imagine that no Fred.
Bunu söylemek zor çünkü futbol roket bilimi değil. Oyuncuların hepsi birbirinden farklı. En-Nesyri henüz takımla antrenman yapmadı, bireysel olarak yürütüyor çalışmalarını. Bugün Maximin oynamadı, Oğuz oynamadı, İsmail ve Kahveci kulübeden sonradan girdiler. Adım adım bu şekilde ilerliyoruz. Bir süre vermek zor, bunu söylemek zor ama şunu söyleyebilirim ki hafta sürekli üzerine koyarak, gelişerek devam edecektir takım. Bugün de ilk sakatlığımızı yaşadık. Daha önce başımıza gelmemişti. Fred bir problem yaşadı. Ne kadar uzun bizden ayrı kalacak bunu henüz bilmiyoruz. Göreceğiz ama tahminimce Fred'in önümüzdeki turda olmayacağını düşünebiliyorum.
Son 3 soru Mehmet Emin Bey.
Three?
Emin Uluç, Türkiye Gazetesi. Galibiyet için tebrik ediyorum öncelikle. İki maç oynandı. İkisi de galibiyetle sona erdi ama futbol olarak, sonuç olarak iyi olsa da futbol olarak çok tatmin edici bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Şahsi fikrim tabii. Ne zaman bizim hayal ettiğimiz seviyede bir Fenerbahçe görürüz? Henüz 6 hafta oldu ama bir bunu sormak istiyorum. Bir de futbolcular kazandı, futbolcular ve taraftar kazandı dedi. Kendisinin kazandığı maçlar izleyecek miyiz Fenerbahçe'de?
Sinan, ikinci soruyu soralım. İlk soru aynı çünkü.
Tamam.
The same question. First one, second question.
Hmm?
The first question was the same one, so second.
He has two questions, but the first one was the same as her question. So I will ask you the second question directly. Today you told that the players won the game and the fans won the game. So during the season, are we going to see some games that you will make the team win?
Yeah.
Evet.
Yeah, for sure.
Kesinlikle.
Ahmet Bey.
Ahmet Selim Kul, Habertürk. Türk takımlarının elemelerde büyük lig temsilcilerine karşı çok başarılı sonuçlar almadığını görüyoruz. Lille karşısında Fenerbahçe'nin şansını nasıl değerlendirir?
Congratulations. Turkish teams usually cannot perform very well in qualification games against top league teams from Europe. How do you see the chance of Fenerbahçe against Lille?
I don't know because I didn't analyze Lille. The Lille I know is the Lille from last season, about being really working about Lille. I have to start tomorrow. I think I deserve tomorrow morning 2 hours of swimming pool. But then after lunch, I will start with my staff doing the work about Lille. I think Turkish teams, they have difficulties against the best teams in, let's say, in my side of Europe, because they are good teams, <laughs> because they are top teams. So if a Turkish team plays against a French team, an English team, a German team, an Italian team, it's normal that is difficult. They need a little bit of luck in the draws, which we didn't have. But I think also Lille was unlucky with the draw, because Fenerbahce is not easy for them.
Bilmiyorum çünkü Lille'i henüz analiz etmedim. Tabii ki onları geçen seneden biliyorum ama çok fazla çalışmadım. Yarından itibaren buna başlamamız gerekiyor. Lille'i çalışmaya başlamamız gerekiyor. Sanırım yarın yaklaşık bir 2 saatlik havuz başında vakit geçirmeyi hak ettiğimi düşünüyorum. Öğle yemeği sonrasında ekibimle birlikte Lille'i çalışmaya başlayacağız. Türk takımlarının Avrupa'nın üst düzey liglerinde oynadıkları güçlü takımlara karşı zorluk yaşamasını anlıyorum. Çünkü onlar iyi takımlar, üst seviye takımlar. Bir Fransız takımına, bir İngiliz takımına, bir Alman takımına oynadığınız zaman bu maçların zor geçmesi normal. Türk takımlarının birazcık kura şansının olması gerekiyor ki bu bizim için bu turda geçerli olmadı.
And one more.
Ama aynı şekilde Lille için de diyebilirim. Onlar için de şanslı bir kura almadı. Çünkü onlar için de Fenerbahçe kolay olmayacak.
Son soru Devrim Bey.
Devrim Cengi, Beyaz TV. Tebrik ediyorum öncelikle. Sorum şu, hoca Livakovic ve genel anlamda kalecilerin performansını nasıl değerlendiriyor? Bir de Krunic Fenerbahçe ile devam edecek mi? Bugünkü performansından memnun mu Krunic'in?
Congratulations. So, are you happy with the performance of Livakovic and the other goalkeepers that you have in the squad? And if you are happy with the performance of Krunic, is he going to stay in Fenerbahçe?
Livakovic made the 2-0 save.
Without that save, we are 2-0 down. And then we need two goals to qualify. So Livakovic was a key player for the team. Krunic played in the worst period of the team, which was the first half. In the first half, the team didn't play well. At half time, we change a player, but I think we change also the mentality of the team. We change also some tactical details. Then in the second half, the midfield with Ismail, Mert, and Szymanski did better than the first half. But I don't analyze Krunic performance on an individual basis. I say that the team, as a team, in the first half, we didn't play well. But as I was saying before, we didn't play well also because Lugano played very well. So I think sometimes it's good to be honest and to give credit to the opponent when the opponent deserves credit.
Livakovic bugün maçın 2-0'a gelmesini engelledi. Eğer o kurtarışı yapmasaydı maç 2-0 olacaktı ve o zaman 2 gol atmamız gerekecekti turu geçmemiz için. Dolayısıyla bugünkü galibiyette anahtar oyunculardan biri oldu bizim için. Krunic takımın aslında bugün en kötü periyodunda, en kötü oynadığı periyotta sahadaydı. Takım ilk yarıda iyi bir oyun sergileyemedi ve devrede bir oyuncu değiştirmemiz gerekti. Aslında sadece bir oyuncu değiştirmedik, mentalite değiştirdik, taktiksel bazı şeyleri değiştirdik ve İsmail, Mert ve Seba orta sahasıyla ilk yarıya kıyasla daha iyi bir performans sergiledik. Ama ben Krunic'in performansını bireysel olarak değerlendirmem. Çünkü belirtmiş olduğum gibi ilk yarıda takımımız iyi bir performans sergilemedi. Ama bunun sebebi de birazcık Lugano'nun iyi bir oyun oynamış olması. Bu tarz durumlarda dürüst olmanız ve rakibin de hakkınızı vermeniz gerekir.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
The last one, no? Finish.
Finish.
Thank you.